Sizinle ilgili sayfalar var.
Bakacağım.
Ben okudum kitabı. Merak ediyor musunuz sizinle ilgili yazdıklarını?
Ediyorum.
Peki sizce doğru yazmış mıdır?
Bilmiyorum, okumam lazım.
Peki okuduğunuz zaman doğruyu yazmadığını gördüğünüz anda tepkiniz ne olur?
Ben onun gibi bütün gerçekleri ortaya döküp ailemin rezil olmasını istemem. Yani o çok kötü olur eğer ben de bir şeyleri ortaya dökersem. Bunun için istemiyorum.
Ortada bir rezillik var o zaman.
Var tabii. Ortada büyük bir oyun var hem de.
Peki bizim bildiğimiz ve yansıtılan ve Neşe Hanım'ın da senelerdir ısrarla üstünde durdu. En son kitabında da yazdı. Sizin onun eşiyle yapmış olduğunuz bir evlilik. Yani doğru deyimle eniştenizle evlendiniz.
Evet.
Bu hikaye nasıl başladı diye sorsam?
Bu hikaye uzun, çok derin, çok ince.